Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle e, sosyal medyada yapılan bir anketi paylaşmak istiyorum. E, bildiğiniz gibi arkadaşlar güzel çiftimiz Özbek çifti e, barışmışlar ve şu an Türkiye gündeminde hangi ünlüler daha çok konuşuluyor diye 15 ünlü ve ünlü çiftler arasında e, dizi çiftler arasında geçirilmiş bu ankette. Üçüncü yılda Gökbük Demirci arkadaşlar. Sekizinci yılda Üzgü e, yer almış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci, ikinci e, yerlerde e, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'da arkadaşlar. Bizler çok mutluyuz. Bildiğiniz gibi e, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ve Gökbük Demirci çok yakın arkadaşlar. Yemin dizisinde tanışıp e, arkadaşlar devam etmiş. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Türkiye gündeminde Gökbek Demirci ve Özge Yıldız'la konuşuluyor. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.